Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle MySQL'de tablo oluşturmayı öğreneceğiz. İlk baş bir veri tabanı oluşturuyoruz. Create diye. Database. Öğrenciler adında bir tab veri tabanı oluşturdum. Default. Ee, şununla e, düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Buna basarsak eğer altta bir e, satır olursa bunların hepsini kontrol ediyor. Bu sadece bir satırı kontrol ediyor. Basıyorum ve doğru çalışmış arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi öğrenciler diye bir tablo oluştu. Şunu da tekrar gösterebiliriz. Öğrenciler. Ve arkadaşlar bir tablo oluşturuyoruz. Create table. Dersler adında bir tablo oluşturuyorum. Noktalı virgülümü koymayı unutmuyorum. Ve artık I D, ad, kredi, not gibi şeyleri girmek istiyorum. Dersler, ders I D, integer bir değer alacak ve e, boş geçmesini istemiyorum. Kendi kendine bir değer alabilir. Değer alsın diyorum. Ve birinci anahtar olacak. Noktalı virgül değil, virgül bu sefer. Ders adını koyabilirim. Varchar ve elli karakter olsun. <coughs> Kredisini seçiyorum. Ders alt kredi integer bir değer olsun. Ee, ve bunların çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirim. Gördüğünüz gibi. Şurayı refresh yaptım ve gördüğünüz gibi burada bir öğrenciler adında bir tablom oluşmuştu. Dersler adında bir e, öğrenciler adında bir veri tabanı oluşmuştu. Tablom ise dersler adında. I D'lerini görmek için de gördüğünüz gibi tablom oluştu. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.